Rüyada kelebek görmek, zarif kanatlarıyla özgürlüğün, değişimin ve ruhun en saf halinin simgesidir. Rüyalarımıza girdiğinde hayatımızda başlayan ya da başlayacak olan dönüşümlerin yenilenmesinin de habercisidir. Peki bu zarif canlı rüyanıza girdiğinde size ne anlatmak istiyor dersiniz? Bugün Rüyaların Rehberi kanalında rüyada kelebek görmenin en çok merak edilen başlıklarını sizler için yorumlayacağım. Rüyada uçan kelebek görmek, kelebek yakalamak, üzerine kelebek konması, kelebek kozası görmek nedir? Ayrıntılı bir şekilde sizlere anlatacağım. Peki sen rüyanda kelebeği nasıl gördün? Yorumlarda bana yaz, birlikte değerlendirelim. Evet, genel olarak kelebek görmek aslında hayatımızdaki dönüşüm ve yenilenmeyi simgelerken elinde bir kelebeği görmek, bu değişimi sahiplenmek ve onu hayatına bilinçli bir şekilde dahil etmek anlamına gelir, değil mi? Evet, rüyada elinde kelebek görmek, insanın iç dünyasında yaşadığı hassas ama umut dolu sürecin artık daha bilinçli bir şekilde farkına vardığını gösterir. Kelebek zaten başlı başına değişim, dönüşüm demektir. Ancak rüyada kelebek elinize gelmişse bu sizin bu değişimi yalnızca dışarıdan izlemekle kalmayıp onu sahiplenmeye, hatta yönlendirmeye başladığınızın da işaretidir. Bu rüya kişinin hayatındaki bazı kırılgan süreçlerin artık daha güvenli bir noktaya taşındığını gösterir. Bir kelebeği elinde tutmak, sorumluluk almayı, değerli olanı korumayı ve ince duygulara kıymet vermeyi simgeler. Eğer rüyada kelebeği sakince, zarar vermeden elinizde tutuyorsanız, bu size sunulan fırsatları özenle değerlendirdiğinize, duygusal anlamda incelikli davrandığınıza işaret eder. Başka bir açıdansa elinde kelebek görmek kısa süreli ama etkileyici bir mutluluğun da habercisi demektir. Kelebekler doğada çok uzun yaşamazlar. Bu nedenle rüyada elinde kelebek tutmak hayatınıza aniden girecek fakat kalıcı izler bırakacak bir olayı anlatır. Bu kimi zaman bir dostluk, kimi zaman bir aşk, kimi zaman da içinizde saklı kalmış bir yeteneğin ortaya çıkışıdır. Ayrıca bu rüya sabırlı olmanın ve kırılgan durumlara özenle yaklaşmanın önemini de hatırlatır. Kısacası rüyada elinde kelebek görmek, içsel dönüşümünüzü bilinçli bir şekilde kabul etmenizin, hayatınızdaki fırsatları koruyup değerlendirmenizin ve kalbinize dokunan hassas süreçlere özen göstermenizin en güzel sembolüdür. Rüyada elinde tuttuğun kelebeğin ardından onu uçarken görmek, sahip olduğun güzelliklerin ve fırsatların özgürleşerek hayatına farklı bir şekilde dokunacağına işaret eder. Evet, rüyada uçan kelebek görmek, özgürlüğün, umutların ve ruhsal hafifliğin en güçlü sembollerinden biridir. Elinde tuttuğun kelebek senin kontrolünde olan bir fırsatı veya duyguyu simgelerken onun uçmaya başlaması bu fırsatın artık kendi yoluna girdiğini, senin hayatına yeni bir akış ve yön getireceğini anlatır. Uçan kelebek kişinin hayatında yaşanacak olan hızlı değişimlerin, beklenmedik ama keyifli gelişimlerin de habercisidir.
Bu rüya kısa süreli ama çok etkileyici mutlulukların, kalbe dokunan anıların ve yaşam enerjinin de yükseldiğini gösterir. Özellikle ruhsal anlamda hafifleme, geçmişin yüklerinden kurtulma ve geleceğe daha umutla bakma sürecini ifade eder. Rüyada bir kelebeğin uçtuğunu görmek, yeni fikirler, yeni projeler veya kalbinizde filizlenen güzel duygular bir anda karşınıza çıkabilir der aslında bu rüya. Bazen de uçan kelebek kısa süren ama unutulmaz bir aşkı ya da dostluğu simgeler. Tıpkı kelebeğin ömrü gibi bu süreç uzun olmasa da ruhunuzda kalıcı izler bırakır. Rüyada uçan kelebek görmek, özgürlüğün, sürpriz gelişmelerin, ruhsal hafifliğin ve hayatınıza girecek umut dolu yeniliklerin simgesidir. Uçan bir kelebeğin ardından rüyada renkli kelebek görmek rüyanın derinliğini elbette farklılaştıracaktır. Rüyada mesela beyaz kelebek görmek, saflığın, masumiyetin ve huzurun sembolüdür. Beyaz kelebeğin rüyaya girmesi özellikle ilişkilerde ve aile hayatında uyumun, anlayışın ve güvenin artacağına işaret eder. Bazen de kaybettiğiniz bir yakınınızın ruhsal bir mesajı sizi koruyan manevi bir işaret olarak da yorumlanır. Rüyada mavi kelebek görmekse dinginlik, huzur ve içsel bilgelik anlamına gelir. Mavi renk gökyüzünü, hayallerin ve sezgilerin güçlenmesini simgeler. Bu rüya kişinin hayatında ilham verici bir sürece gireceğini, yaratıcı yönünün güçleneceğini de anlatır. Mavi kelebek aynı zamanda şifayı, duygusal yaraların kapanmasını ve kişinin kalbine huzur verecek gelişmeleri işaret eder. Eğer rüyada mavi kelebeğin zarifçe uçtuğunu görüyorsanız, bu umutlarınızın yavaş ama emin adımlarla gerçeğe dönüşeceğinin habercisidir. Rüyada siyah kelebek görmek genellikle hayatın gölgeli taraflarını, içsel korkuları ya da bitmesi gereken bir dönemi işaret eder. Siyah kelebeğin görülmesi kişinin hayatında sona yaklaşan bir süreci, bitirilmesi gereken ilişkileri veya artık taşınamayacak yükleri simgeler. Bu rüya olumsuz gibi görünse de aslında dönüşümün en güçlü habercilerinden biridir. Çünkü siyah kelebek tıpkı gece ile gündüz arasındaki denge gibidir. Karanlığın ardından doğacak aydınlığın da habercisidir aslında. Evet, renkli kelebekler rüyada hayatın neşesini, çeşitliliğini ve umut dolu yönleri simgelerken kelebeği yakalamaksa bu güzellikleri hayatına katma ve sahiplenme isteğini gösterir. Evet, rüyada kelebek yakalamak hayatınızda sizi mutlu edecek fırsatların, umutların ve güzel gelişmelerin peşinden gitme arzusunu gösterir. Kelebek zaten kırılgan ve zarif bir varlık olduğu için onu yakalamak, elde etmeye çalıştığınız şeyin aslında ne kadar hassas ve değerli olduğunu anlatır size.
Eğer rüyada kelebeği yakalayıp zarar vermeden elinizde tutuyorsanız bu hayatınıza giren fırsatları özenle değerlendireceğinize işaret eder. Bu durum hem ilişkilerde hem de iş hayatında sizi mutlu edecek gelişmelere de işaret eder. Ancak kelebeği yakalayıp hemen kaçırıyorsanız bu bazen elde ettiğiniz fırsatları uzun süre koruyamadığınıza ya da kısa süren mutluluklara işaret eder. Rüya size bu süreçleri daha bilinçli ve daha sabırlı yönetmeniz gerektiğini hatırlatır. Kısacası rüyada kelebek yakalamak, mutluluğu ve güzelliği arayışınızı, yeni fırsatları elde etme isteğinizi ve hassas güçlere gösterdiğiniz özeni temsil eder. Kelebek yakalamak bireysel olarak hayatımıza kattığımız mutlulukları simgeler dedim. Kelebek sürüsü görmekse bu güzelliklerin topluca çoğalmasını, çevrenize de yayılmasını anlatır. Evet, rüyada kelebek sürüsü görmek hayatınıza birden fazla güzelliğin, fırsatın ya da mutluluğun aynı anda gireceğini gösterir. Tek başına bir kelebek kişisel bir sevinç ya da fırsatı simgelerken sürü halinde görülen kelebekler bu mutlulukların artarak çoğalmasını ve sizi kuşatmasını anlatır. Kelebek sürüsü görmek özellikle sosyal çevre, dostluklar ve aile ilişkileriyle ilgilidir. Çevrenizde size destek olacak, moral verecek, hayatınızı renklendirecek insanlarla bir araya geleceğinizi gösterir. Aynı zamanda kelebek sürüsü ruhsal anlamda da hafiflik, özgürlüğün çoğalmasını ifade eder. Sürünün içinde farklı renklerde kelebekler görüyorsanız bu hayatınıza çeşitlilik ve farklı alanlardan güzelliklerin dahil olacağını gösterir. Rüyada kelebek sürüsü görmek bazen de bolluk, neşe, umut ve paylaşılmış mutlulukların sembolüdür. Hayatınıza topluca güzelliklerin gireceğini de müjdeler. Kelebeklerin sürü halinde etrafını sardığınızı görmeniz toplu mutlulukları simgeler dedim. Bir kelebeğin gelip üzerinize konması bu güzelliklerin doğrudan size dokunması ve hayatınıza özel bir anlam katması demektir. Evet, rüyada üzerine kelebek konması hayatınıza zarif, huzur verici ve kalbinize dokunacak bir gelişmenin gireceğini gösterir. Kelebek zaten kırılgan, hassas ve güzelliğiyle öne çıkan bir canlı. Onun gelip size konması evrene gönderdiğiniz güzel enerjilerin karşılığını alacağınızın bir işaretidir aslında. Bu rüya aynı zamanda şans, huzur ve içsel dinginliğin de simgesidir. Eğer kelebek omzunuza konduysa size yük olan sorumlulukların hafiflemesi ve destek göreceğiniz anlamına gelir. Başınıza konması ilham, yeni fikirler ve zihinsel açılımlar demektir. Elinize konması fırsatların artık çok yakın olduğunu, onları kolayca değerlendirebileceğinizi gösterir. Rüyada üzerine kelebek konması şans, manevi destek ve hayatınıza dokunacak özel bir güzelliğin de habercisidir. Bu bazen yeni bir dostluk, bazen ruhsal huzur, bazen de ilahi bir mesajdır. Üzerinize konan kelebek hayatınıza dokunan güzelliklerin sembolüyken kelebek kozası görmekse bu güzelliklerin henüz oluşma sürecinde olduğunu ve sabırla beklemeniz gerektiğini gösterir. Evet, Rüyada kelebek kozası görmek dönüşümün en güçlü işaretlerinden biridir aslında. Kozadaki kelebek henüz ortaya çıkmamıştır. Bu da hayatınızda büyük bir değişimin hazırlık aşamasında olduğunu anlatır. Bu rüya sabır ve zamanın önemini vurgularken kozayı görmek içinizde saklı duran bir yeteneğin, bir isteğin veya bir fırsatın olgunlaşma sürecinde olduğunu da gösterir. Henüz dışarıya çıkmamış olabilir ama doğru zamanda hayatınıza çok büyük bir güzellik katacaktır. Tıpkı kelebeğin kozasından çıkıp özgürlüğe kanat çırpması gibi sizin de sabrettiğiniz konular bir süre sonra size mutluluk olarak geri dönecektir. Bazen de koza kendinizi kabuğunuza çekme ihtiyacınız, yalnız kalıp güç toplamanız gerektiğini de işaret eder. Eğer rüyanızda kozadan kelebeğin çıkmaya başladığını gördüyseniz bu büyük bir dönüm noktasına çok yakın olduğunuzu gösterir. Evet, Rüyaların Rehberi kanalımda bugün sizlerle rüyada kelebek görmek nedir konusunu ayrıntılı bir şekilde ele aldım. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Evet, unutmayın ki rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Ve bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar. Ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere efendim. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.